Alo? Toprak nerede kaldın ya? Bak geç gelme sakın, babam çok sinirlenir. Hayır babam dövmez, abim döver. Toprak bak sakın anneme teyze falan deme, çok sinirlenir biliyorsun. Ya ne demek tırsım gelmiyorum Toprak, saçmalama. Asıl gelmezsen ben seni öldürürüm. Toprak bak daha yeniyiz, İlk defa tanışacaklar seninle. Bak biz Karadenizliyiz oğlum, bize yanlış olmaz. Tamam bak hadi.
Esma?
Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Efendim anne?
Ha kuzum baban dedi ki, ha uşak gelirken iki ekmek alsın.
Anne babam fırıncı zaten, gelirken o olsun.
He kızım öyle değilsin. Ara o zaman babanı gelirken iki ekmek alsın.
Tamam ben Toprağı arıyorum, o gelirken iki ekmek alayım.
Hah, mantıklı olan da budur.
Evet.
Aferin kızım. Haydi bakayım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam İdris. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gelirken ev sahibiyle konuştum. Kiraya zam yapmayacak. Hallettim o işi.
Oh gözümüz aydın. Çocuk da geliyor.
Ay, hamile misin?
Oy saçmalama da. Kızın erkek arkadaşı gelecek onu diyorum.
He, onu değilsin.
He.
E nerede kaldı? Ekmek alacak mıyım gelirken?
Haçan İdris ha şöyle bakayım da. Yüzündeki unu elesek dört tane pide çıkar da. Ne diye çocuktan ekmek istedin?
Ula test edeceğim onu. Bakalım ekmeği bakkaldan mı alacak yoksa bizim firundan mı alacak? Bize verdiği değeri gösterir da.
Ya sorun çıkartmaya yer arama da İdris. Şu yüzünü başını bir temizle bir çırpı. Bak çocuk gelecek ayıptır ha.
Ya of tamamdır da tamam bak aha al al aha.
Heh, temizle kendini.
Hoş geldin babacığım.
Heh, söyledim mi kızım?
Söyledim anne, söyledim.
Heh.
Nerede kaldı bu uşak ya?
Geliyor babacığım. Yolda.
Adı ne?
Toprak.
Toprak mı? Gerçek adı neydi?
Toprak babacığım.
Ulan nickname'ini sormayalım. Gerçek adı nedir bunun?
Toprak babacığım, toprak.
Ula şimdiden kil olmaya başladım ha.
Gerçek adı.
Toprak. Ula öyle isim mi olur da?
E nerede çocuk gelecektir?
Geliyor babacığım, geliyordur yani, yoldadır.
Ee. E ondan yani. Ah.
Geldi.
Geç kaldı ama ayıp bir şey ya.
Merhabalar.
Hoş geldin toprağım.
Hoş bulduk. Nasıl?
Heyecan yaptım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk efendim. Bunlar sizin için.
Ay.
Nedir o çiçek mi?
E düşünmüş çocuk çiçek almış da.
Merhabalar.
Ha, merhaba, hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk. Biraz solgun görünüyorsunuz ama.
He öyle hasta gibiyim biraz.
Geçmiş olsun. İdris amca değil mi?
Ha İdris, İdris.
Bunlar da sizin için.
Ver bakayım onu. Bakalım bakalım yirmi beş santimdir.
Bayat, nereden aldın bunu?
Fırından almıştır babacığım, fırından.
Yo, bakkaldan aldım ama.
Ula, niye tam karşısında film var kana bar fırından almıyorsun, bakkaldan alasın?
E, haydi bakayım sofraya geçin. Haydi.
Evet evet.
Haydi bakayım, afiyet olsun.
Ya onu gördüm İdris amca ama.
Ee?
Ne bileyim, o fırın çok gözüm tutmadı benim.
Neden?
Çuvallar dışarıda, odunlar unlar dışarıda. Muhtemelen ustası da böyle pis ellerle yapıyordur ekmeği. Vallahi var ya, Uğur Dündar görse kapatır lanet olası fırını. <laughs>
Öyle mi dersin?
Evet, ben zaten bakkal ekmeği seviyorum İdris amca.
Bakkal ekmeği seviyorsun yani.
Evet, bence zaten sokak simidi daha güzel fırın simidinden.
Ulan o zaman git bakkalın kızıyla evlen, sokak simidini onunla yersin.
Hayır yani, kimisi de pastane simidi sever.
Ula hala pastane diyor ya.
Ama tabii en güzeli annelerimizin yaptığı ekmekler, simitlerdir yani.
Ula firun da firun, ekmek firundan alınır bu kadar.
Tamam, fırından olsun. Niye fırını bu kadar şey yaptık ki?
Bakkalın karşısındaki fırın bizim fırınımız.
Ha.
Hem de bin dokuz yüz altmış ikiden beri.
Ha, ben seksen dokuzluyum ya.
Ula şu da çok battı, şurada dursun.
Keşke altmış birde falan da olsaydım da geleydik açılışa.
Neyse haydi bakalım kapatın konuyu da yemeğinizi yiyin. Haydi bakayım.
Ya ben sizin fırından alacaktım da fırının önü çok kalabalıktı.
Öyledir, evet.
Ha, sıra vardı yani.
Oo, bayağı sıra vardı. Dedim meşhur, herhalde en meşhur fırın burası.
Ha, öyledir canım. Sen ne iş yapıyorsun?
Avukatım ben.
Haydi bakayım kapatın konuyu çocuk ne demesin? Yabancı işte bilememiş. Haydi.
Ya işte dediğim gibi alamadım ama hepsi taksiciden dolayı oldu.
Taksici, taksici anlatsana, evet.
Ya İdris amca, ben bir taksiye bindim. Adam kılın teki çıktı ya. Üçüncü köprüden geçtik, köprü parası almaya kalktı. Beyefendi bak acelem var, biraz hızlı gidebilir miyiz dedim. Acelem varsa iyi koş falan yaptı böyle. Manyak mıdır nedir ya? Geç kaldım inerken. Ben de dümdüz küfür ettim arkasından. Normalde yapmam ama bayağı iyi sövdüm İdris amca.
İyi etmişsin, iyi.
Afiyet olsun. Haydi bakalım afiyet olsun.
İşte biz de böyle delikanlıyız. Bayağı iyi sövdüm İdris amca.
İyi etmişsin, iyi.
Oy oğlum gelmiş. Hoş geldin Aydın'ım.
Ula Aydın nereye sun? Misafir kalacak demedik mi da?
Ya baba sorma ya.
E ne oldu?
Sorma gitsin ya. Bizim arabaya salak bir adam bindi.
Ne oldu? Ee?
La ilahe illallah ya. Ya la ilahe illallah ya.
Ula ne oldu anlat da.
La geldi bindi arabaya.
He.
Geç kaldım geç kaldım diye oradan gitti, ortadan gitti, sağdan gitti, soldan gitti. Delirtti beni ya. Allah Allah. Ben de dedim ben seninle mi uğraşacağım lan? Çektim sağ. İn aşağı dedim. İn aşağı dedim, seninle mi uğraşacağım ben ya? Kaldırdım arabaya gidiyorum. Ya arkamdan küfür etmez mi? Allah'ım. Yol tek şeritti. Geri de dönemedim, geri de dönemedim. Ah onu bir elime geçirseydim. Bir elime geçirseydim o dayak yok mu o dayak?
Aydın.
O dayak ne? Ha? Ne oluyor ya?
Misafir geldi uşağım.
Ha ya. Birader ya kusura bakma ya. Ben böyle bir hararetli girdim içeriye. Aydın ben, tanışalım kalk ya. Aydın ben, Aydın.
Abi Allah belamı versin, öyle demek istemedim.
Hey gidi Hey gidi Karadeniz.
Ne bu? Ölüm marşınız mı?
Ben bunu vuracağım.
Haydi ula dur uşağım dur.
Ya ne duruyor ya? Bana mı küfür etti?
Haydi vur uşağım vur.
Vuracağım onu.
Öyle demek istemedim ben, öyle demek istemedim.
Ne, nasıl öyle demek istemedin ya? Sen ben ne çocuğumuşum? Bir söyle bakayım bana.
Vallahi ben tanıştım, anneniz hiç öyle biri değil ya.
Ya ben bunu vuracağım ya, yeter ya.
Ay oğlum yapma da dur kardeşim buradadır ha bir sürü insan vardır ayıptır da etme kurban olayım.
Tamam gel içeride vuracağım seni. Vuracağım ben bunu, yeter ya.
Ya abi ben gerçekten bak, gerçekten öyle biri değilim abi. Normalde sırtıma vur ekmeğimi al benim ya.
Ula hala ekmek değil ya, ekmek değil.
İdris amca o anlamda değil, stresliydim, acelem vardı o yüzden oldu.
La erkeğin çıksana evden bak beni delirtmeyin ha.
Vallahi vallahi erken çıktım, anneme çiçek alacaktım hatta.
La hala anam değil ya.
Ya o anlamda değil, hürmeten çiçek alacaktım. Çiçekçi nakit istedi, ben dedim nakit yoktu üstünde. Gittim A T M aradım yarım saat. A T M'nin başında da bir tane adam yaşlı. E, emekli maaşını çekmiş, faturalarını ödüyor. Amca dedim bunun uygulaması var, indirsene be adam dedim. Siz Z kuşağı zaten ne anlarsınız? İşte sizin yüzünüzden ülke nereye gidiyor dedi bana böyle. Ya dedim amca ben Z kuşağı bile değilim ya. Siz işte nereye gidiyor ülke sizin yüzünüzden battı, çıkar telefonunu göster falan dedi. Ulan dedim sana yazıklar olsun be. Yazıklar olsun be. Tükürdüm suratını. Normalde yapmam. Metrobüste yer veririm ama puf diye böyle suratına tükürdüm ya.
Oğlum yeter daha yeter. Ne kadar da konuştun öyle. Bir sus, bir su iç, bir kendine gel bakayım. Hadi. Haydi siz de bırakın oğlum. Haydi geçin şu sofraya bakayım. Haydi.
Evet hadi geçelim.
Hadi.
Koy onu beline Aydın koy.
Aydın hadi.
Tamam koyalım.
Haydi.
Haydi bakalım. Ha, gel oğlum sen de. Geçelim.
Geçelim.
Gel oğlum.
Sıkıntı yok değil mi Aydın abi?
Yok yok.
Ya hatta adam yaşlı değil, millet araya girdi. Elimde kalacak herif ya.
Tamam kardeşim ye yemeğini. Herkesin başına gelebilir böyle şeyler ya.
Ya çocuk buraların yabancısıdır. Nereden bilsin değil mi? Haydi bakayım soğutmayın yemeklerinizi.
Baba. Bu ekmek bizim de yok.
Onu karıştırma, ben sana anlatacağım.
Ne diyorsun ya?
Afiyet olsun abi.
Hadi hadi.
Çok da acıktım ya.
Şerefsizin torunu.
La ben ne ettim daha yeni geldim ya.
Ula sana demiyorum.
Ha.
Demin A D M'ye emekli maaşımı çekmeye gittim. Tam bana sıra geldi, arkamda bir uşak. Rib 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 konuşuyor. O ne diyor, bu ne diyor, şöyle diyor, o ne diyor, böyle diyor, şöyle diyor. Ula dedim ne konuşup duruyorsun? Ya dedi Emice, ya bunun uygulaması var, indirsene onun telefonunu. Ula bana bak dedim, kot kafalı uşak. Bakayım benim telefonum bunu kaldırayım. Öyle dedim, bana tüh yaptı, tükürdü yüzüme. Atladı taksiye kaçtı gitti. Ah ah, ah bir karşıma çıksa. Ah bir karşıma çıksa.
Çıkmaz ki, çıkmaz ki, çıkmaz ki. Ha, çocuk gelecek tanışmaya değil mi? Ha. Torunum, kalk da bir danışalım. Ben bunların dedesiyim.
Bokunu yiyeyim dede vallahi.
Ey gidi Karadeniz. Şimdi sıçtım ağzını.
Dede yapma! Ya dede yapma!
Ben yaparım.
Aman yapma dede!
Hayır.
Onu bana bırakacaksınız.
Dede yapma!
Ben yapacağım. Sana yakışmaz baba, ben yapacağım.
Kime yakışacağını ben bilirim, onu bana bırakacaksınız.
Dede yapma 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 dede yapma ya!
Bir durun da! Bir durun, bir durun, sakin olun da bir sakin olun. Ah!
Ula nasıl sakin olalım, nasıl? Delikanlı ben şimdi doğru mu anladım? Sen sabah kalktın, elini yüzünü yıkadın. Yıkadın mı lan?
Yıkadım.
He, sabah taksiye bindin, uşağıma küfrettin. A T M önünde de babamın yüzüne tükürdün. Sonra da bakkaldan ekmek aldın geldin. Öyle mi?
Yani tam öyle olmadı aslında hikaye.
Ula ben bunu vuracağım, ben vuracağım.
Ya yapma baba, ben vurayım ya.
Yeter daha yeter, bir durun da. Ya ne yapsın çocuk, buraların yabancısıdır. Ya acele ettikçe de eline yüzüne gözüne bulaştırmış çocuk.
Evet evet.
Bence bu çocuğa bir şans daha verelim Çistin.
Ben bir de İsmail'le konuştum, stres yaptım, o yüzden oldu.
Evet ya, keşke gelmeseydin. Ben ona dedim geç gelme, babam öldürebilir, abim dövebilir dedim.
Heh.
Heyecan yaptı onu.
Ya normalde tanışmaya böyle gelinmez ki zaten.
Ula böyle tanışma mı olur ya?
Uy. Hele niye öyle değilsin İdris? Siz benimle tanışmaya geldiğinizde hepinizin gözü mosmor değil miydi?
Ulan mor değildi öyle. Kizildi böyle kizilimsu.
E demek ki böyle şeyler olabiliyormuş.
E benim de tanışmaya giderken kafamı yardıydılar. Oluyor böyle şeyler, öyle de böyle de olmay.
Oh my!
Olmaz.
He. Haydi bakalım geçelim sofraya, oturalım yemeğimizi yiyelim. Haydi bakalım.
Geçelim.
Haydi bakayım.
Beline koyuyormuş.
Geçelim.
Haydi geç.
Oh oh, teşekkür ederim Aysun teyze.
Olabilir böyle şeyler çocuğum. Bir daha demezsin olur biter.
Demem tabii Aysun teyze.
Ben sağdamadım ama teyze deme diye ben sağdamadım.
Tamam. Tamam.
Çabuk geçin. Sofraya geçin haydi haydi.
Geçin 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 hepiniz geçin.
Haçan benim laz damarımı attırmayın ha.
Afiyet olsun.
Tamam.
Ama sen bunu hak ettin.
Tamam hadi afiyet olsun Aysun te... Aysun Hanım Hazretleri.
İdris!
Efendim karıcığım.
Çık kapıya bak.
Hemen karıcığım.
Oo Müzeyyen Hanım, hoş geldiniz. Telefonda konuşmuştuk, kira işini halletmiştik.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Hallettik sayılır. Ben telefonda konuştuktan sonra fikrimi değiştirdim. Yüzde yüz zam yapacağım sizlere.
Oy! Ne? Yüzde yüz mü?
Yüzde yüz mü?
Vallahi aslında aklımda hiç yoktu ama sizle telefonda konuştuktan sonra otobüste bir çocuk uyardı beni.
Oy ne dedi?
Avukat mıymış neymiş? Teyzeciğim dedi, sen niye onlara kendini ezdiriyorsun dedi. İstersen yüzde yirmi beş değil yüzde yüz bile zam yaparsın dedi. Ben dedi avukat olarak dedi onların donlarına kadar alırım dedi. Sağ olsun çocuk açtı gözümü.
Oy! Ha o çocuk bir elime geçse var ya o dayak yer misin yemez misin?
Ah o çocuk bir yalıma geçse, o dayak yok mu o dayak? Yer misin yemez misin?
Ah o uşak bir elime geçse o dayak yok mu? Yer misin yemez misin?
Oy! Hele o çocuk elime bir geçse.
Ah bir elimize geçse o.
Yer misin yemez misin?
E bu çocuk işte.
Uy!
Hey gidi kar.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.